Diyarbakır kırsalında etkili olan kar yağışı her yeri beyaz örtüyle kapladı.
Allah e, hayırlı etsin.
İyi oldu değil mi çiftçiler için?
Evet, e, iyi oldu. Allah hayırlı etsin. Nimettir, nimet.
Uzun süredir Türkiye'de yağışların yağmaması vatandaşları kuraklık tehlikesi ve su sorunuyla karşı karşıya bıraktı. Meteoroloji uyarısıyla birlikte başta Diyarbakır'ın Hani, Çermik, Çüngüş, Dicle ilçesi ve diğer ilçelerde kar yağışı etkili olurken şehir merkezinde sulu kar etkisini gösterdi. Öte yandan Diyarbakır'ın yanı sıra Batman, Mardin ve kırsal ilçelerinde sabah saatlerinden itibaren kar yağışı başladı.
İyi tarım için değil mi abi? Tarım için, çiftçi için iyi.
Tabii ki.
Verim için iyi, berekettir.
Berekettir. Kar yağması iyi olmuş.
Evet. Peki.
Memleketimiz için hayırlı olsun inşallah.
Kar yağdı. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi Allah'ın rahmeti diyeceğim.
Evet.
Güzel oldu. Zaten bugüne kadar kar yağmamıştı. Bundan sonra yağması güzel oldu. Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.